35 lira. 35 lira Adana'da. Burada 50 lira.
Nakliye veriyorsun. Nakliye veriyorsun.
Nakliye değil, kendi arabamızla gidiyoruz ama
Ya mazot yakmıyor mu?
mazot 4-5 milyar mazot. Geçen sene 1 milyar.
Şu marul kaç lira?
50 lira. O da aynı.
Bu marul da mı 50 lira?
O da aynı. Aynı para.
Burası Niğde'nin Çiftlik ilçesi. Pazar yerinde marul 50 lira. Adana'dan geliyor. Orada alış yerinde 35 liraya alıyor. Doğal olarak mazot gideri var. Sonra burada işçiliği var, firesi var.
5 lira, 5 lira. File biçiliyor.
Kar fazla bir şey kalmasa da bu fiyatla da satıyor. Vatandaş marulu bile 50 lira almak durumunda kalıyor.
Evet, bir tane marul 50 lira düşün yani.
Satış nasıl?
Ya bir kamyon mal satıyorduk.
Normal sattığımız o.
Şimdi bir tranzite düştük. Bir Isuzu vardı.
Haftalık yani öyle hakikaten.
Bir Isuzu'yu bıraktık. Tranzite kaldık.
Arabayı küçülttük diyorsunuz.
Ha, arabayı da
Mazota gücümüz yetmiyor ki. Mazot bu dün yine zam gelmiş.
Geldi mazot.
Kaç olmuş? 47,5, 48 milyon mazot.
Niğde'den buraya 30 kasa maruldan geliyor. 30 kasa. Sadece 30 kasa.
100 kasayla geldik. 100 kasa satardık geçen sene.
30 kasa satıyor şurada yani.
Şimdi yok.
Vatandaşın alım gücü düştü.
Alım gücü yok. Alım gücü düştü. Alım gücü sıfıra düştü.
Alım gücü yok.
Her tarafı kar olsa ne olacak? 30 kasa.
Asgari ücret 22 milyon, adamı neyi alacak?
Ne kadar?
20 milyar ayırmışlar çiftçiye mazot için destek.
Abi
Diyorum ki ÖTV'yi KDV'yi kaldır.
Kaldırın.
Çiftçiye daha büyük destek yapan, çünkü 50 milyar alıyorlar yılda.
Yılda değil mi?
3,5 milyar tarımda mazot kullanılıyor. 50 milyar ÖTV KDV alıyor. 20 milyar destek veriyorlar.
ben bir kamyon mal getirdim.
Verdiği paraya bak.
He.
Bir kamyon mal getirdim, ben hiç arkama bakmazdım. Niye? 10 milyarıydı. Şimdi şu transiti ben 50 milyara dolduruyorum.
Satılır.
50 milyara.
Ufacık arabaya.
Zerradara mal 50 milyar. Ben 50 milyara 5 sene önce daire aldım ya.
Hayırlı işler olsun. Hayırlı işler olsun.
İşler.
Yani her istediğini alamıyorsun yani.
Alamıyor hiç vallahi alamıyor, ne arasın. Patates para etmiyor. Ciplerde para yok, çoluk çocuk öyle. Nasıl alacaksın ateşten alaydı alabilirsin ateş bak.
Geziyorsunuz, birkaç ürün alıyor.
En ucuzlar alıyor başkanım, en ucuzlar.
Şunlarla döneceğim işte. Şunlarla döneceğim vallahi.
Pazarda en ucuzlar alıyoruz, seçiyoruz.
Döneceğim yani, arıyor ama yok.
Yani bir poşetin eskiden mesela diyelim ki 1 milyondan pazara, 100 lirayla pazara geldiğin zaman götüremiyordun.
Yok.
Şimdi 5 milyondan gel, 2 poşet olur.
Yok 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 başkanım, yok başkanım. Yok başkanım, yok yok.
Götürürüz yani, poşeti koltuğuna alır götürürüz.
Yani paranın alım gücü düştü.
El yakın.
Para bitti, bir de şöyle oldu.
Yok yok yok.
Yokluk çoğaldı. Yokluk çoğaldı. İnsanlarda gerçekten yokluk çoğaldı. Ben bu yıl tam patatesten 5 trilyon zarar ettim.
Çoluğumuz çocuğumuz
5 trilyon. Şaka değil yani.
Çoluğumuz çocuğumuz meyve yemiyor başkanım. Vallahi bir şey yemiyor yani, gayrı gitti.
Dile getiriyorsun.
Yıllardır getirdi diyorlardı ya. Hepsini birden götürdü.
Götürdü gitti.
2 liraya patates satılır mı? Bir bardak çay 10 lira koydu ya. Sayın Başkanım.
Her şey aldı başını gidiyor.
Bir senden başka kim var mecliste bizi gündeme getiren? Bana bir söylesinler. Sadece şakşakçıları var. Sana verdiğim oy helal olsun.
Nasıl nasıl olacak,
Başka hiçbir şey demiyorum.
Tamam.
nasıl olacak, nasıl olacak?
Alıyorum vatandaş, alamıyorum.
İşte görüyorsun hali.
Pazar iyi değil.
Alım gücü sıfır. No.
<laughs>
Bak 20 liraya kabağı düşünüyor amca. Kış.
Şunun kilosu geçen sene 100 liraydı, 120 liraydı, 130 liraydı. Şimdi 150'ye sattım, para kazanmıyor.
Sen de kazanmıyorsun.
Kazanmıyor yani.
Diğerleri
Diğerleri de aynı şekilde orantılı artış var. Ya suyla 2 lira koyuyorlar, peynire %40, %50 koyuyor. Anladın mı?
Vatandaş da alamıyor.
Vatandaş almakta zorluk çekiyor.
Geçen yıla göre satışlar düştü mü?
Tonaj yok eskisi. Eskiden buraya geldin atıyorum 5 çuval peynir satıyorduk. Şimdi bir çuval peynir satamıyoruz.
Kendi karın da düştü.
Tabii. Tonaj da düştü. Her şey düştü.
Gittiğin yerde de aynı fiyatı alamıyor.
Alamıyoruz. İmkan yok ya. Adamlar hemen zam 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 zam. Başka bir şey yok.
Doğru. Genelde pazarda bile vatandaş peynir alamıyor mu diyor?
Peynir vatandaş vallahi pazardan Vallahi burada kart sürekli kart geçiyor.
Markette nasıl alacak ya?
Vallahi perli perişan durum. Vekilim.
Alışverişte durgun. Durgun. Bana hep esnaf diyor ki malı satıyoruz yerine koyamıyoruz aynı fiyatta.
O mümkün değil.
Ülkede 14 milyon emekli var. Aldıkları maaş ev kirasına yetmiyor.
50 sene, 55 sene halde çalıştım. 55 sene halde çalıştım. 31 sene şeyim var, çalışmışlığım var. Verdikleri para 10, nedir bu? 31 sene. Yani 9100 gün iş günüm var benim. Yani verdikleri para ne? O nedir yani? Pazara girsek 3 kişinin karnını doyurmaz.
Anladık. Düzeleceği var mı paşam bunun?
Düzelir. Her şeyin çözümü var. Çözümsüz hiçbir şey yok. Önemli olan insanlar kendi yaşadığını hissetmesi. Şimdi biz söyledik mi anlatamıyoruz. Adama ben diyorum mesela bitkisel hamya ithal geliyor diyorum. Türkiye'de fiyatlara artınca da farkına varmıyor. Şimdi emekli aldığı maaş büyük şehirde ev kirası değil. Türkiye'de bugünkü yönetimler kim seçiyor? Emekli seçiyor. Emekli oyunu doğru kullansın mesele biter. Pazar nasıl?
Abi adam alamıyor ki, 100 gram alıyor. Bir kilo alacağı yerde 100 gram alıyor. Niye? Yok. Yok.
Ekonomi bozuk.
Abi adalet yok.
Emekli mi aldığı maaş yetmiyor.
Emekli, ev kirası kaç para, şey kaç para. Domates 70 lira. Adam nasıl alsın?
Gelirsek boş işte vallahi ne diyelim. Ne konuşsak boş.
Ya öyle de.
50'ye muz aldım, 50'ye muz satıyorum bak. Piyasaya bir bak.
Memlekette adalet yok. Adalet yok. Adalet.
Şimdi
Piyasa miyası yok. Pazar bağlı arkadaş. Çok bağlı.
Biz onu konuşuyoruz abi, onu konuşuyoruz işte. Ha, biz pahalı olduğunu biz de biliyoruz.
Demiyor ki ya şu girdi maliyetlerini düşüreyim de ucuza mal olsun demiyor.
Zam gelmeden etiket değişiyor.
Öyle değil mi?
Öyle.
Emekli misin?
Emekliyim.
Aldığın yetiyor mu emekli?
Aldığım yeter mi? Aldığım yeter mi? İlacımıza gitmiyor kardeşim.
Yani ayakkabı yaptırmaya gelen de mi kalmadı artık?
Çaresi bura, mecbur gelecek. Bir ayakkabı 1,5 milyar. En kötü ayakkabı.
Alamıyorlar.
Sabahtan beri arkadaşın pisliğini temizledim. Ayakkabının pisliğini temizledim sabahtan beri. Şunu temizlenmiş hali. Şunu tabanını bulalım bak. Şu ayakkabının tabanını.
Bunu yapıyorsunuz.
Yapılacak. Şimdi burada 50 tane, 70 tane boya yapardım. Sabahtan beri 3 tane boya yaptım ben.
Bugün üstelik pazar oldu abi.
Üstelik pazar oldu yani.
Girdi maliyetleri yüksek. Gübreye yine bir yılda 5000 lira zam geldi. İş oradan başlıyor.
Evet.
Merhabalar. İyi günler olsun. Merhaba. Merhaba, nasılsın? Nasılsın, iyi misin? İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
İyiyim valla, sen nasılsın?
Sağ ol. Kolay gelsin.